Burası, milattan önce üçüncü yüzyıla doğru adımlar atabileceğiniz en özel yerleşim yerlerinden biri. Burası Kilistra Antik Kenti. Roma ve Helenistik dönemlerinde yerleşimin yoğun olduğu ve Hristiyanlık döneminde büyüyen Kilistra, tarihi Kral Yolu üzerinde bulunmakta. Yerleşim yeri olarak kullanılmaya başlanan, Kapadokya benzeri yapı ve dokusuyla dikkatleri toplayan Kilistra Antik Kenti'nde özellikle Büyük Su Sarnıcı, Sümbül Kilise ve Haç Planlı Şapel, inanç turizmi açısından da görülmesi gereken yerler. Aziz Paulus'un yaşamında önemli bir yer olması ve mimari açıdan manastırlar, şapeller, kiliseler, sığınaklar, antik yollar, gözcü kuleleri, seramik atölyeleri ve mahalleleriyle Kilistra Antik Kenti, Meram ilçesine bağlı Hatunsaray beldesi Gökyurt Köyü içerisinde yer almakta. Kilistra, milattan önce üçüncü yüzyıldan bugüne biriktirdiği kendi tarihi, sanki zaman bandında yürüyormuş hissini yaşatmak için yolunu Konya'ya düşüren ziyaretçilerini hevesle bekliyor.